üç iki bin yirmi bir on beş on iki bin yirmi iki dönemine ait faaliyet raporunu okuyorum. Bizler yönetim kurulu olarak yirmi üç iki bin yirmi bir tarihinde sizlerin teklifi ve genel kurulun oylarıyla geldik. Pandemi nedeniyle bu, bu dönemde maalesef yeterli faaliyeti gösteremedik. Yine de bu zor şartlar altında yönetim kurulu olarak kısıtlı olanaklarla bir şeyler üretmeye çalıştık. yirmi iki dört iki bin yirmi bir günü Ramazan ayı içerisinde Kandilli beldemizde ihtiyaç sahibi aileleri tespit ederek dernekçe gıda yardımı yaptık. Esas olarak eğitim yardımlarımızı aralıksız sürdürmekteyiz. Mezun olan öğrencilerimizden birinin yerine Kandil'imizden başka bir öğrencimizin eğitim yardımından faydalanmasını sağladık. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki öğretim yılı için Madenci İlkokulu'na dezenfektan ve maske alımı yapılmıştır. Bunların masrafı derneğimiz üyelerinden biri tarafından karşılanmıştır. Bunu özellikle belirtiyoruz. Arkadaşlar isim kullanılmasını istemiyorlar ama yani, e, münferiden yapılan bir yardım olduğu için bunu vurgulamak durumundayız. Bilahare bir on bir iki bin yirmi bir günü Karadeniz Ereğli'de yapılan Hamsi Festivali'nde stand kurularak üyelerimizin ve Kandilli sakinlerinin katılımı sağlanmıştır. Bu konuda tüm masraflar dernek yönetimi ve Hurşit Atamer kardeşimiz tarafından karşılanmıştır. Bu konu ile ilgili olarak dernek yönetim kurulu üyemiz ve öğretmen evi aşçıbaşı Meral Demir'e de teşekkür ediyoruz. Bu etkinliklerde bize her türlü olanağı sağladığı için. yirmi dört on bir iki bin yirmi bir günü gene Madenci İlkokulu ihtiyaç okulundaki ihtiyaç sahibi öğrenciler tespit edilerek kışlık bot, atkı ve eldiven alınmıştır. Karadeniz Ereğli Belediye Başkanlığı'nın talebi üzerine dernek evimize su ve elektrik aboneliği alınmıştır. iki bin yirmi bir Temmuz, Temmuz ayında Karadeniz Ereğli Sevgi, Dostluk ve Barış Festivali kapsamında dernek evleri önünde yapılan festival etkinliğine katılınmıştır. Derneğimizin faaliyetlerini kesintisiz ve sağlıklı bir biçimde sürdürebilmesi için üyelerimizin de üye aidatlarını düzenli bir şekilde ödemeleri esasen dernekler kanununda da zorunlu tutulmuştur. Aidatlar ne kadar düzenli ödenirse öğrencilerin bursunu artırabiliriz ve daha fazla öğrencimize burs verebiliriz. Derneğimiz ayrıca üyemiz olup olmadığına bakılmaksızın tüm Kandillilerin nişan, düğün, vefat haberlerini düzenli bir şekilde duyurmaktadır. Önemli haberlerin ayrıca basın yoluyla da haber yapılmasına aracılık etmektedir.
Dışarıdan gelenleri çek. Neyse ben Hazır okuyayım.
Bu konuda Eyüp Bektaş arkadaşımıza da teşekkür etmeyi borç biliyorum.
Dışarıdan gelenler. Dışarıdan gelen yok ki.
Geçen dönemde yönetimde görev alan tüm arkadaşlarımıza değerleri hizmetleri için teşekkür ediyorum. Yeni seçilecek yönetime de şimdiden başarılar diliyor ve hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Hazır ondan bakayım da. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Sağ olun.